Sayın Bakan, Sayın YÖK Başkanım ve değerli bürokratlar, milletvekili arkadaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı bütçesinde ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sayın Bakanım, 2018 7 Kasım ve 15 Kasım 2019 tarihlerindeki Plan Bütçe Komisyonu'nda bulunan bir milletvekili olarak şunu ifade etmek istiyorum ki bu üçüncü görüşmemiz ve her görüşmemizde sizin biraz daha enerjinizin düştüğünü, artık heyecanınızın kaybolduğunu görmüş olmaktan büyük bir üzüntü duyuyorum. 2018 yılında bakanlığa atandığınız zaman 2023 Eğitim Vizyonu belgesini yayınlamıştınız. Güçlü Yarınlar için 2023 Eğitim Vizyonu ismini koydunuz. O yarınların bir kısmı bugün geldi ama sorunlar giderek bakın katlanarak artıyor. Ve tüm muhalefet partileri olarak hatırlarsanız size büyük bir destek vermiştik o zaman. Hepimiz sizden büyük bir umutla 16 yıllık eğitimde bir enkaz aldığınızı ve bunu düzeltmek için de her türlü desteği vereceğimizi söylemiştik. O 16 yıllık enkaz büyüyerek şu anda 18 yıllık bir enkaz haline geldi. Hatta bakın ben bir hekim olarak şöyle demiştim size hatırlarsanız. Tıp eğitiminde iki tane ana unsur vardır. Bir teorik kısım, bir pratik kısım. Sizin teoriniz çok iyi. Eğer pratiğinizle de örtüştürürseniz Türkiye'nin tarihine geçebilecek bir bakan olacağını söylemiştim. Ama üzülerek şunu tespit etmek istiyorum ki pratiğiniz çok kötüymüş. Hasta masada kaldı ve eğitim sistemi can çekişiyor. Şunu ifade etmek istiyorum. İnanın başarılı değilsiniz ve istifa etmeyi düşünüyor musunuz? Bence düşünün artık bu noktadan sonra. Ve hatta o zaman 2018 yılında efendim şunu sordum. Bir bakanın her şeyden önce eğitimde fırsat eşitliği sağlaması gerektiğini inanıyorum. Ve bunu da 2018'de söylemiştim. Sayın Başkan lütfen lütfen müdahale etmenizi bırakın. Sayın Bakan bir saniye.
Sayın Şahin.
2018'de Sayın Vekilim, şimdi ben de bağırmak durumunda kalacağım. Süremden gidiyor. Evet.
Arkadaşlar, müdahale etmeyin.
Lütfen müsaade edin. 2018 yılında, 2018 Ekrem Vekilim saygı duyuyorum.
Sayın Şahin.
Bakın biliyorsunuz, seviyorum sizi, yapmayın lütfen böyle. Bak ben de ifade edeceğim.
Sayın Şahin. Sayın Şahin.
Söylüyorum.
Sayın Şahin. Şimdi tabii ki dilimiz çok önemli.
Bak.
Burada bütçe görüşmeleri yapılıyor.
Evet, tabii. Tabii.
Bütçe görüşmeleri yapılırken lütfen temiz dille ifade edelim.
Efendim burada kesinlikle gayet temiz olarak konuşuyorum.
İfadelerimizi
Gayet temiz olarak konuşuyorum. Yani bakanımıza da gayet saygılı bir şekilde hitap ediyorum.
evet, buyurun devam edin.
2018 yılındaki efendim süreyi ek süre isteyeceğim. Bir eğitim bakanının her şeyden önce Eğitimde fırsat eşitliğini sağlaması gerektiğine inandığımı 2018 yılı görüşmelerinde tutanaklar yanımda söylemişiz. Ve bana şöyle demişsiniz, o zaman özel eğitimdeki oranın %17.8 olduğunu söylemişsiniz ve diyorsunuz ki kademeli olarak özel eğitim kurumlarını desteklemesini azaltacağız ve eğitimde fırsat eşitliğini arttırmayı düşünüyoruz demişsiniz. Bugünkü sunumumuzda Sayın Bakanım, bakın özel eğitim kurumlarının oranı %20.2'ye çıkmış. Siz söylediniz 20.2. Öğrenci sayısı olarak da %8.8 dediniz. Evet. Sonuç itibariyle, ya ben de yaşayan bir veliyim, benim de çocuklarım var. Kesinlikle eğitimde fırsat eşitliği yok şu anda Türkiye'de. Ne kadar paranız varsa o kadar eğitim alabiliyorsunuz. İnanın çok zeki köydeki, kırsaldaki çocuklar harap oluyor. Bunların elinden tutun Sayın Bakanım. Çocuklar perişan oluyor. Bakın ben bir mahalle okulunda yetişmiş, okur yazar olmayan bir annenin evladı olarak bugün milletvekili olarak karşınızda konuşuyorsam bunu bu milli eğitimin bana verdiği fırsat eşitliğini değerlendirerek geldim karşınıza. Ama şu anda sizin bakanlığınız döneminde eğer ben öğrenci olsaydım inanın hiçbir şey olamazdım. Lütfen bunu değerlendirin. Kötü şeyler söylemiyoruz. Yani ülkemiz iyi olsun diye bunları söylüyoruz. Efendim yine <clears throat> 2018'de bakın Fatih projesini size sormuşuz Sayın Bakanım. Demişsiniz ki o zaman efendim tabletin çok önemli olduğunu düşünmüyorum demişsiniz. Bakın bu da bir vizyonun, bakanlığın vizyonu ve sizin vizyonunuzun da hangi noktada olduğunun bir göstergesidir. Tabletin ve bilgisayarın ne kadar önemli olduğunu şimdi bakın bu koronavirüs salgında görüyoruz.
Sayın Şahin, lütfen tamamlar mısınız?
Sayın Başkanım çok fazla müdahale edildi. Biraz ek süre isteyeceğim lütfen.
Ek süre veremeyeceğim. Lütfen tamam.
Lütfen ek süre isteyeceğim.
Veremeyeceğim ek süre.
Efendim ama siz müdahale etmediniz.
Lütfen tamamlayın. Efendim, tamamlar mısınız?
Müdahale etmediniz. Evet tamamlayacağım.
Ek süre veremeyeceğim.
Efendim EBA televizyonunda bakın çok güvenerek çok
Bakın şimdiye bitirirdiniz. Şimdiye bitirirdiniz siz sözünüzü. Buyurun.
EBA televizyondaki kin ve nefretle ilgili görüntülerde dediniz ki güvenip denetleme ihtiyacı duymadığım ekibin hazırladığı görüntüleri onaylamıyorum dediniz. Merak ediyorum o ekiple hala çalışıyor musunuz? Bakın bir takım olumsuzlukları siz kendinizde ifade ediyorsunuz. Efendim Maarif Vakfı ile ilgili konuştunuz. Yurt dışında FETÖ okulları halen çok aktif şekilde.
Evet, teşekkür ederim Sayın Şahin.
Sayın bakın çok önemli noktalara temas edeceğim.
Tamam, 30 saniye kullandınız ek sürenizi.
Bir saniye lütfen. Bir saniye lütfen. Bakın FETÖ okulları çok aktif şekilde devam ediyor.
Daha fazla veremeyeceğim.
Maarif Vakfı yeteri kadar varlık gösterememiştir.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bunu da özellikle belirtmek istiyorum.
Sayın Burcu Köksal, buyurun lütfen.
Sayın Başkan lütfen adil bir şekilde yönetim sergileyin. Burada müdahale edilirken ben de müdahale edeyim mi şimdi?
Evet.
Buyurun Sayın Köksal.
Sayın Bakan, öncelikli olarak seçim bölgemle ilgili bir sıkıntı var.
Lan daha var ya söyleyeceğim.
Bunu özellikle bugün burada olacağımı bildikleri için söylememi istediler. Çay ilçemizde bulunan